Evet arkadaşlar, ben Atakan. Bu kanalı yeni açtım işte. Ondan sonra video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz oyunu yükleyebilirim. Hile falan hiçbir şey fark etmez. Siz yeter ki abone olun, beğenin ve yorum falan yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz oyunu falan arkadaşlar. Bu daha yeni. Ben ilk bölümü göstereceğim şimdi. Haydi izleyin arkadaşlar. Evet, ilk önce odunla bir başlayalım. Evet, yanında da Doğukan var. Doğukan ses duyur.
Merhaba arkadaşlar.
O Doğukan arkadaşlar aslında onu da ekleyecektik de o telefona yanlışlıkla Minecraft'ı sildi. Beraber çekecektik. Bir dahaki videomuza beraber olacak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Gerçekten yorum yapın. İstediğiniz şey olabilir. İstediğiniz mesela oyun olabilir ya da video, başka istediğiniz bir video olabilir. Dizi videosu. Her şey olabilir arkadaşlar. Yorumu yapın, ben size atarım. Of, şu odunlar da çok şey zor yapıyor.
Arkadaşlar mesela Survivor'da uçma modu falan yapıyoruz.
Aynen, mod da tanıtabiliriz arkadaşlar.
Öyle Google Play'den falan indiriyoruz arkadaşlar. Öyle paralı değil. Yani yorumlara eklerseniz yaparız.
Aynen arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Evet, ilk önce Doğukan. Arkadaşlar hemen ilk önce odun şey yapın. Hiç oyalamıyor çünkü gündüzler birazcık daha çabuk oluyor. Crafting table. Hmm. Evet, odunlara girişelim. Hayret ya, ilk defa böyle ağaçlara denk geldim ben. Büyük ağaçlara.
Orman.
Tahta balta da çok şey yapmıyor be. Yuhu. <laughs> Aman kodum odunları, of. Evet. Oo, deniz manzaralı da arkadaşlar.
Tamam, şuraya ev yapalım.
Şöyle deniz manzaralı güzel bir ev yapayım, küçük ama.
Maden.
Oo, bir de oynarken maden bulduk.
Hayır.
Allah, maden dedik. Kara katen oldu.
Buradan taş çıkartırız hep.
<laughs> İnek, inek.
Buradan taş ihtiyaçlarımızı çıkartırız.
Doğukan bu neydi lan? Allah, te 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 bundan buldum.
O neydi ya?
Ben de elma bu elma.
Unuttum.
Elmanın tohumu muydu neydi?
Aa evet. Ama o hep ağaçta yetişiyor.
Böyle bir şeydi. Aynen. Bu arkadaşlar bulursanız onu yani lazım olur, elma falan yapabilirsiniz.
Ağaç yeri. Elma.
İnek, seni öldüreceğim kızım. Heh, tamam.
Bu arada zorluk açık mı?
Bakalım. Of, full açıkmış. Ben bir tık açayım. Fazlaya gerek, gerek yok. Evet arkadaşlar.
Küçük bir ev yapalım.
Aynen. Küçük bir ev yapalım. Kaç? on dört tane odun var. Şunları da bir girişelim.
Hemen ondan sonra gidelim taş alalım, ona şey yapalım. Zaten arkadaşlar artık demir falan kömür çok kolay bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten maden, mesela bir tane maden bulun. Gidin aşağıya falan da inin. Dimdik de inebilirsiniz. Yani her türlü çıkıyor yani arkadaşlar. Evet, kaç? yedi tane daha çıkardıydık. O değişik renk. Evimizi
Onunla kapı yaparız. Değişik renkli kapı.
olabilir. Şimdi şöyle bir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yapalım.
Hem alandan da israf ederiz öyle yapınca.
Aynen. Evi dörtlü yapalım. Hop.
Yani yanımızda kum da var. Cam yapalım ilk önce. Bir madene inelim, kömür falan bulalım.
Aynen.
Odundan kömür falan yapalım.
Ben hemen şöyle şöyle yani kapatayım şeyini. Şuradan hemen bir tane kapı gibi bir şey açayım. İkili. Deniz manzaralı balkon falan da yaparız. Ondan sonra zaten genişletiriz. Keşif falan yaparız.
O olta.
Ondan sonra madene falan inerim ben arkadaşlar. Ya siz yeter ki beni takip edin. İstediğinizi yaparız yani arkadaşlar. Arkadaşlar gene, gene söylüyorum, abone olmayı unutmayınız. Şimdi şuradan şöyle çıkalım. Esmerim içim içim. Ölürüm esmer. Hayır ne diyorum ben ya. Evet. Odun kalmadı. Odun odun odun. Her tarafımız odun ya.
Ormanı keşfe çıkarız.
Aynen. Baba. Şu Minecraft'ta bir toparlak bir şey yok ya. Her şey kare. <laughs> Bunun işi yaptı herhalde bak. Ben de ne diyorum ya. Ulan ben ne yapıyorum of. Bugünlerde çok şeyim. Ne desem şuna, dertliyim.
Agresif.
Ne agresif oğlum, dertli. Dertlik. Ne?
Şu dağı da delip içine şey yapabilirsin aslında, gizli bir yer.
Aa bak ha şu bak. Şuradan şu mesela evin yolunu falan yapabilirim. Yani gene altern yani nedir nasıl ya, alternatif miydi?
Tünel.
Altern ne?
Tünel.
Hayır oğlum, ne tünel, tünelle alakası yok. Alternatif mi? Nasıl lan bir şey o? Şimdi renkliyle devam.
Sen daha ne dediğini bilmiyorsun ki.
Alternatif. Heh. Böyle bir şeydi işte be ya. Neyse. Oy oy evim çok güzel. <laughs> Şarkı söylemek iyidir. Müzik ruhun gıdasıdır. Evet arkadaşlar, genellikle on beş on dakika falan çekeceğiz videolarımızı. Ara sıra tabii ki duraklamalar falan olabilir. altıncı altı dakika olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim odun bulalım biraz daha. Arkadaşlar ben hemen evi yap-, ben birazcık şey yapayım. Evi yapayım. Ondan sonra videoyu devam ettireyim. Görüşmek üzere. Ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Evimi işte şöyle bitirdim hemen. Yani o kadar çok özenmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu sadece bir gecelik. Yarına her şeyi halledeceğim. Hemen tam böyle akşam bitmeden arkadaşlar hemen şu odunlarımızı da toplayalım. Bu gecemizi iyice rahatça geçirelim. Aha, aslında koyun da var. Ama arkadaşlar tek yünlü olmadığından.
Olsun topla biriktirirsin.
Hı?
Biriktirirsin.
Hallederiz beraber. Hemen şunları da alayım. Tamam. Hemen nerede benim şeyim? Heh. On kere yaptırtmasınlar bana. Sarmışlar iyi ya. Bir tane makas yapalım demirden. Ay, vallahi bakalım bakalım bakalım. Ne yapacaktım ben? Ha. Yani şundan bir tane yapalım. Ondan sonra kapı yapacaktım ben. Üç tane geliyormuş. Vallahi tam da üç tane. Allah Allah. Lan oğlum zombiler çıktı ya. Ananın ağzı. Gel buraya lan, gel buraya, gel. Gel buraya, gel gel gel. Gel oğlum sen gel gel. Gel. Eyvah bu beni öldü. Ağzını yüzünü kırdım seni. Allah çok mu tokat dalarım lan sana, adamın asabını bozma. Üf, korktu benden, kaçıyor işte. Yani hep böyle geliyorlar geliyorlar arkadaşlar. Ondan sonra ağızlarını yüzlerini kırıyorum. Yolluyorum. Alıyor, bitiyor. Yani bu kadar kolay onlar demek. Şimdi ben çaktırmadan maden falan atmak lazım. Şöyle telef-, tele-, telefon parlaklığı açalım. Daha düzgün görmek için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bunu bu kadarını yapın arkadaşlar. Siz şeyleri falan ayarlayın. Bir gününüzü buralarda falan geçirin. Ara sıra zombiler denk gelir. Aha da vallahi koyun. La demek ki koyun bu ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Burada bir tane daha mı koyun var? Ulan ben nasıl bir map? Oha o ne? Yo, uçarım ben. Allah kesin örümcek. Örümceğin sesi geldi. Hiç sevmem kendisini. Tam bir ibinedir.
Buz.
Aynen puşt. Doğukan dediği gibi. Sevmem. Ulan evin çatısını kapatmıyorum diyorum. Evin çatısından giriyor ya. Bu kadar bir puşt yani.
Aa, Yesin onu ye. Karnın aç zaten.
Oo garbuz garbuz senin gidi garbuz. Vallahi üç tane garbuzum oldu Doğukan. Ben orada ananın amını sikeyim. Oğlum bunlar her yerden çıkıyorlar ya. Allah Allah, bir de arkadan geliyor. Öleceğim mi? Ölme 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 ölme. Gidelim eve. Bastır eve adamım. Haydi oğlum Arap. Sen yaparsın bunu. Vallahi arkandan geliyor, sesleri geliyor. Allah Allah. Al işte. Al. Ya oğlum cenabet de değiliz. Adamı deli ediyorlar ya. Hadi gel sen, gel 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 gel. Gel gel hadi geç. Hadi geç. İzin ver. Vallahi buradan geçmesin lan bu. Geçemez. Hemen gereken malzeme, malzemelerimizi koyalım. Arkadaşlar ben size gündüz olunca döneceğim. Bekleyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hiç gündüz gerek olmasına kalmadı. Ben hemen hiç yani hiç düşünmeden hemen şey yapacağım. Yani hiç gündüze gerek yok arkadaşlar. Doğal davranalım. Baştan ben hemen girivereyim. Benim şimdi aklımdaki plan arkadaşlar. Son beş dakikamız. Aklımdaki plan te buradan malzeme taştan falan kazmalar falan yapmak arkadaşlar. Aa buradan gelelim. Allah baltayla kazıyoruz ya. Ulan akıla bak ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Yani taktım bunları. Dünyada inanmazdım biteceğine. Oğlum ya. Dertliyim arkadaşlar. Çamuru ne yapayım ben? Çamur değilmiş. Ulan karanlık oldu ya. Tabi karanlık olacak benim işte. Ya uşağım.
Hoppa.
Yetim kızı başını okşayan mübarek et.
Ya be abi söyle de düzgün söyle ya.
Ya oğlum adam deli ediyorlar. Lan oğlum benim şeyim nerede ya?
Dört dört.
Sahi buradan gidiyorduk. Kapıyı kapatıyoruz. Lan ben onu getireyim de buraya ya. Oraya kadar gitmeye uğraşmayayım. Ya arkadaşlar şimdi zor geliyor yapmakta. Hiç uğraşmak gelmiyor. Çık oradan cık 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 oba. Hemen uuu gol bile oluyormuş. Bir tane gazma. Bir tane balta. Bir tane de bir tane daha gazma. Hadi bir tane daha balta. Arkadaşlar ben genellikle hiç kılıç kullanmam. Çünkü balta ile kılıç aynı vuruyor gibi geliyor bana. Yani bir şey değişmiyor.
Bence aynı vurmuyor.
Ya sence öyle ama
Hem baltada daha çok şey kullanıyor.
ya doğru da yani bence hiç gerek yok arkadaşlar. Siz baltayla yapın bence. Yani evet.
Şey, müziğimiz de geldi ya. Biraz daha ses ver Doğukan. Hop hop hop. Hemen ne yapacaktım ben? Tabunu koy. Bunlar kalsın, bu kalsın. Yürü lan. Sen de yürü. Tamam. Evet. Şimdi voba müzikle birlikte. Şimdi evde olduğuna göre ben kömür bulmam lazım arkadaşlar benim. Kömür. Kömürcü. Ben iniyorum aşağılara. Bakayım bağırım burada. O, o, o dağının orada vardır. Bir gidelim keşif yapalım şuralara arkadaşlar. Oba. Ana.
Arkadaşlar bundan sonra bu şarkı bizimdir.
Aynen arkadaşlar. Ben arkadaşlar daha ilk videom. Yani daha yeni kanalım. O yüzden hiç giriş şeyi yapmadım. Yapacağım arkadaşlar. Yani genişleteceğim arkadaşlar. Siz yeter ki şey yapın. Ben telefonun elim şey yaptı ya. Terledi. Telefonun şeyi de zor dönüyor. Aa da su. Su olan yerde maden vardır demişler atalarımız. <laughs>
Atalarımız Minecraft oynuyordu ya ondan.
Aynen. Evet. Müzikle beraber iyi gidermiş Minecraft. Ne demişler? Ulan yukarı bakayım derken böyle boş boş gidelim. Şimdi bu suyun kaynağı neredeymiş? Ulan ya, ulan WhatsApp, ulan WhatsApp. Ay, ay gidiyorum, gidiyorum, gitme, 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 gitme. Bir daha görmeyeyim giderken seni.
Ne anlıyorum be? Allah Allah.
Oğlum gidiyor ya. Ben buna inanıyorum. Maden vardır burada. Ulan yok maden falan yok. Su bir yerden geliyor işte.
Ya bomboş.
Al suyun kaynağı bulduk işte. Maden maden yok. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Ya adam deli ediyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan videomuz bitecek. Arkadaşlar öbürkü videomuzda görüşürüz.
Sabah oldu bu arada.
Aynen ha. Arkadaşlar öbürkü ikinci bölümde arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Hadi Doğukan sen de son bay bay arkadaşlarım.
Bye bye.